Tarihi şehir İstanbul'un iki dev kulübünün mücadelesini izleyeceğimiz bu güzel günden hepinize hoş geldin diyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Besiktas against Fenerbahce.
İstanbul'da derbi vakti. Ne geçmiş maçlar ne istatistikler. Artık hepsi geride kaldı. Gözler bu mücadelede. Bu derbide ne yaşanırsa yaşansın haftalarca konuşulacağı kesin. Beklentinin yarattığı baskı iki tarafın hem oyuncularının hem de teknik ekiplerinin yüzlerine yansıyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Maç başladı. Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı. Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni sayfası bugün yazılacak. Etrafında kimse yok. İyi vurdu. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İlerleyecek bir yol buldu. Kaleye! Büyük farklı dışarıda.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Maçın yaklaşık üçte biri geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. İsmail Yüksek. Szymanski. Aradan gönderiyor. Levent Mercan günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. İlerlemenin yolunu buldu. Büyük bir fırsat. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Rafa Silva. Pas isabetsiz. Şansını deneyecek. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Müdahale hiç gecikmedi. Osayi Samuel. Jetson. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Szymanski. Levent Mercan. Çok önemli bir müdahale. Yusuf Akçiçek. Skor tabelasında henüz bir değişiklik yok. Durum hala 0-0. Seri paslaşmalar. Taç atışı izleyeceğiz. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Jetson. Güzel bir pas. Uzaklaştırmayı deniyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa mesafeli oynuyor. Rafa Silva.
Belli ki risk alacak havada değil.
There will be 1 minute added time.
Güzel okudu. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarıyı kafa geliyor. Top ağlarda. Sonunda maça hareket katmayı başarıyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Birazcık gayretle bu farkı kapatabilirler. Sadece biraz vites yükseltmeleri gerek. Çok güzel okudu. Çerni asist konusunda ligin zirvesinde.
The attendance for this match was 71,550.
İsmail Yüksek alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Abraham,
Beşiktaş için durum pek iç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Osayi Samuel, Fred,
Yani ben beğendim. Hücumu açık ve net bir şekilde önlediler.
İsmail Yüksek. Enfes oynadı. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. İşte şu! İrfan Can Eğribayat güzel uzaklaştırdı.
Beşiktaş için çok değerli bir fırsat kaçtı. Neredeyse skoru eşitliyorlardı.
İsmail Yüksek, Yusuf Akçiçek, Osayi Samuel, Osayi Samuel. Beşiktaş bir an önce bir şeyleri değiştirmeli.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Gedson karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Skriniar topu uzaklaştırdı.
There will be 1 minute added time.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir?
Buraya kadar maç bitti. Beşiktaş maça 3 puan için çıktı ama maçın sonunda 1 puan bile alamadan sahayı terk ediyorlar. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Unlucky lads.
Yenilen takım için gerçekten can yakan bir maç oldu.
Let's hope for better luck next time.
Her şey taraftarlar için ve onları yüzüstü bırakmak ekstra can yakıyor. Bazen gereken tüm hazırlıkları yapıp yine de yenilebiliyorsunuz. Günün kalanında bu mağlubiyetin kafalarının arkasını kemireceği kesin.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.